Dede iki dakika şunu yine bir kıstırmamız lazım. Bir böyle...
Of anam yemin olsun.
Dede çok acımıyor, yalancı.
Yemin ediyorum öyle acı İrem. İrem yemin olsun asıldı etlerimi demirlerimi asıldı. Bu nerede?
Dede dur, gözünü açma bir...
İrem ama demirlerim gitti ya etlerim.
Bir, bir dakika yarım saat falan kalması lazım, tamam mı?
İrem ama şeylerim kopardı, derilerimi kopardı bu.
Bir tane bir şey...
Yansız ya.
Dede yukarı bir gözünü bir aç.
Aaaa, ne diyor? Allah Allah bu ben miyim? <laughs> Allah ile bir daha. Vallahi şeytan çarptı beni. Hele bu ne ya? Ya sen ne ettin benim gözümü etti. Vallahi şeytan çarptı. Hele hadi koş beni oku kız. Namussuzum dedi bu ne? Allah Allah tövbe yarabbim ya Resulallah ya Rabbim. Allah Allah bizim. Ulan okuyun beni. Vallahi şeytan çarptı. İrem çarptı beni bir şey. Ulan kızı böyle.